Hakkari, şehitlerimizin kanı yerde kalmamıştır, kalmayacaktır. Değerli Hakkariler, bugün
Şu anda biz 13 tane şehidimiz var. Biz o şehidimiz için toplamışız. Biz şehidimizin kanını yerde bırakmıyoruz inşallah.
PKK terör örgütü bir kez daha kalaş yüzünü göstermiştir. Kahrolsun PKK, kahrolsun destekçileri. Aziz şehitlerimize karşı en büyük görevimiz yüreklerimizi kenetlemek, birliğimizi, beraberliğimizi ve kardeşliğimizi pekiştirmektir. Onların aziz hatırası göstereceğimiz en büyük saygı, hakkın adaleti, birlik, beraberliği yanında terör karşısında yer almaktır. Hendeklere gömülen terör örgütü PKK'nın bu alçak saldırını milletimiz asla yıldırmayacak.
Baş versek de tek bir taşımızı dahi vermeyeceğimizi, hedeflerimizden dönmeyeceğimizi üzerine basa basa haykırıyoruz. Dünyada tüm mazlumların ve tüm mağdurların ümidi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Türkiye Cumhuriyeti'ne bugüne kadar teröre karşı yapılan tüm operasyonları başarıyla gerçekleştiren kahraman ordumuza selamlar olsun. Hakkari tek yürek ve devletinin yanında, terörün karşısında diyor. Tüm şehitlerimiz için dua ediyoruz. Allah milletimizin yar ve yardımcısı olsun.
HDP ve PKK Kürt çocuklarını piyon olarak dağlara göndermesini istemediğimiz için buradayız. Ve biz o dağa gönderilen çocuğun namlusunun ucu polisime, askerime